Evet, selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun başında gördüğünüz gibi şu anda Granada'nın içindeyiz. İlker burada, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Araç İlkerlerin yani Alperlerin, zaten biliyorsunuz motorcu Alper. Dedik arkadaşlar böyle giderken de video çekelim. Araç 2.0'dı değil mi İlker?
Evet kardeşim, 2.0 dizel motor var üzerinde.
2.0 dizel. Olmadı bakarsanız arkadaşlar İlker'in de Instagram hesabını bırakırım. Araç zaten satılık şu anda. Zil orijinal.
İlgilenenler arkadaşlar ilan numarasını aynen bırakırız.
DM yoluyla ulaşır. Aynen ilan numarası da bırakırız altına araç yayınlandığı zaman. Yani şu anda piyasada ender kalan araçlardan. Şöyle gösterelim arkasını, önünü, sağını, solunu. Hatta Alper de arkadan geliyor, onu da göstereyim. Tesisat da var bu arada araçta. Bunları da çekelim. Aynı teyip de var. Araç arkadaşlar tam bir yazlık şeyde sürülecek araç. Yani düşünsene İlker, Antalya'dasın. Açtın üst camı.
Kesinlikle.
Of.
Sunroofumuz mevcut.
Aynen, biraz bağırarak konuş, alamayız sesi ha.
Sunroofumuz mevcut. Ön camlarımız manuel, orijinal.
Evet. Evet. Zil orijinal ya. Koltuk kılıfları falan arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada emniyet kemeri var.
Koltuk kılıflarını nereden aldığımı söylemeyeceğim ama çok aradım. İnternetten sipariş ettim.
Ama
Trabzon'da bu renkten hiçbir yerde bulamadım.
çok orijinal değil mi ya?
Özel araca.
Evet. Çok.
Şöyle koltukların orijinal rengini de gösterebilirsin.
O da çok temiz. Zaten kirlenmesin diye şu anda öyle kullanılıyor. Bu arada 5 ileri değil mi?
5 ileri vites. Hidrolik direksiyon.
Abi bu araba kaç beygir?
<laughs> Bana bir şurada kalkış yapar mısın ya?
Satılık mı acaba? Kafa kaldı. Toretto'nun arabası bu mu?
Evet bu.
Evet, Toretto'nun Türkiye. Abi çok güzel maşallah ya. Kaç beygir bu? 250 mi?
300.
300 300 300.
Kafa kaldırır bu ya.
Tabii.
Sarıyor mu güzel?
Evet.
Sarıyor sarıyor.
Katalım mı? Ama ben katamam. Kaç bu? 4.0 mı? V8? Ne güzel abi.
Bak bak.
Motorculardan kim kaldı eski ya? Ama bence bu daha zevkli motordan ya.
Kesinlikle. Klasik araç bu.
Aynen öyle. Arkadaşlar yani illa ki çok seveniniz vardır. Biz de sizinle buluşturduk. Sağ olsun İlker de aracını getirdi. Teşekkür ediyoruz ona da. Arkada görüyorsunuz küllükler de var.
Rica ederim kardeşim.
Bu arada zaten bu önceden makam arabasında kullanılarak kullanılıyordu.
Belediye başkanının aracıydı bu.
Ha bu da belediye başkanı aracıydı bu.
Evet, bu belediye başkan aracıydı. Gümrükten aldım zaten bunu. Araç gümrükteydi.
Çok çok orijinal arkadaşlar.
Hidrolik direksiyon.
Alper'in hidrolik bir de onu da söyleyelim.
Frenler hidrolik, önler disk.
<laughs> Alper'e de geçtik. Önler bir daha alalım kanka frenleri.
Önler disk fren, hidrolik.
Evet.
Arkalar kampana.
Evet. Gayet yeterli. Şuradaki yağ sıcak harareti mi gösteriyor?
Evet, hararet göstergesi sonradan koyulma. Orijinali çok erken bozulduğu için.
Aynen. Ama var yani, olma var.
Evet.
Araçta arkadaşlar motorunda vesaire şeyinde hiçbir problem yok. Zil orijinal dediğimiz.
Gördüğünüz gibi.
Hiçbir problem yok değil mi senin karşılaştığın şu ana kadar?
Hayır hayır, kesinlikle yok.
Sen klasik sevenlere tercih ettirir misin bu arabayı?
Kesinlikle Granada almalarını tercih ederim. Klasik araç arayanlar için.
Çok da rahat ya.
Kesinlikle.
Çok konforlu ya.
Kesinlikle.
Bu arada arkadaşlar boyası falan yeni fırınlanmış. Zil orijinal boya yani.
Videoda fotoğrafları paylaşırsın zaten.
Fotoğrafları da koyarım. Zaten videonun başında efsane bir video da çektik. Gayet de güzel gidiyor ya. 2-0'dı değil mi bu? Yanlış değil. Aynen. Arkadaşlar böyle bir hem tanıtma babında hem de güzel bir video çekmek istedim size. Kısa öz. Şimdilik arkadaşlar böyle bitireceğim videoyu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.